Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Her ay düzenli olarak yayınlamış olduğum temettü skorları serisinde Temmuz ayı bülteni ile karşınızdayım. Temettü skorlarında şirketin sadece temettü verimliliğine bakılmaması gerektiği, ayrıca şirketin geçmişindeki temettü verimliliği, şu anki piyasa defter ortalamasının kendi geçmiş piyasa defter ortalamasına göre durumu, son yıl kazançlılıkları, ayrıca şirketin burada yabancı fonlarındaki son dönemlerde alımlar var mı? Bu hususları da önemsiyorum. Temettü yatırımcılığına başlanılan dönemde en cazip döneminde mi yakalanıyor? Çünkü şirkete ne zaman e, bizler erken dönemde dahil olursak e, ilerleyen zamanlarda vermiş olduğu temettülerden daha yüksek oranda faydalanmış oluyoruz. Örnek vermek gerekirse bir liradan almış olduğunuz şirketin fiyatı iki liraya yükseldiğini ve yüzde onda temettü verdiğini düşünelim, yirmi kuruşluk. E burada bize bir lirayken dahil olduk. E yirmi kuruş veriyor olması yüzde yirmi temettü verimliliği anlamına gelmekte. Ortaklığı ne kadar cazip dönemde başlattığımız oldukça e, kıymetli bir durumdur. E, son yıl temettü verimliliği mesela Ereğli'nin çok yüksek. Buradan oldukça yüksek bir puan geliyor şirkete. Hemen yan tarafa geçiyorum. E, şirket yine mesela yüzde kırk bir zirve seviyesinden aşağıya düştüğünü görüyoruz. E, bu durumda şirkete artı puan yazdırdı ve e, birinci sırada yer aldı Ereğli. Piyasa defter ortalamasında da fiyatlardaki geri çekilmelerle beraber e, bir virgül otuz beş beş yıllık ortalaması şu anda e, bir virgül on ikiye kadar gerilemiş durumda. Bu da şirket için ciddi bir artı puan yazdı. E, dip seviyesinden yüzde altmış üç daha zirve seviyesinde olduğunu söylüyor. E, ve kırk altı puanla lider oldu. Sabancı Holding pay alımları devam eden bir şirket. Yabancı fonlarda da alımlar var bu dönemde Sabancı Holding'de. E, burada piyasa defter ortalaması beş yıllık ortalaması sıfır virgül altmış üç. E, şirketin şu anki piyasa defter ortalaması sıfır virgül altmış iki. Aynı değer var. Kaldı ki kasasından daha az piyasada değer görüyor. F K'sı oldukça düşük. Çok ciddi bir kazançlılık yılı yaşıyor Sabancı Holding. E, bu veri de şirkete ayrıca artı puanlar vermekte. E, şu anda otuz sekiz puanla ikinci oldu. E, üçüncü sırada ise e, burada ismini görüyorsunuz. Dördüncü sıradan üçüncü sıraya çıkabildi. E, şirketin beş yıllık piyasa defter ortalaması bir virgül seksen iki daha yüksek bir piyasa defter ortalamasında şu anda. Ancak F K ve kazançlılık bu kadar güzel olduğu bir dönemde öz sermayesini yüzde elli dört büyüttüğü bir dönem için e, şirketin piyasa defter ortalamasının yukarı yönde ilerlemesinde de bir mahsur olmayacaktır. beş yıllık zaten temettü verimliliği ortalaması yedi virgül yetmiş dört. Şirket oldukça yüksek bir temettü verimliliğine sahip ve son yıl temettü verimliliği beş virgül otuz beş olduğunu görüyoruz. Bu veriler ışığında da üçüncü sırada yer alabildi. Yabancı fonlarda da bir miktarda artırımlar olduğu görülüyor. Bu üç şirketin biraz olsun teknikte biraz da temelde verilerini incelemek istiyorum. Ereğli'nin önce piyasa defter ortalaması sektöründe ne durumda ona bir bakalım. bir nokta iki ile Kardemir D'nin bir nokta bir, Çemaş'ı görüyoruz burada sıfır nokta sekiz ile sektöründe oldukça güzel bir oranda yer alıyor. üç ortalama var sektöründe. İskenderun Demir Çelik bir nokta sekiz, Demisans bir nokta dokuzlarda, Çemtaş iki nokta ikilerde olduğunu görüyoruz. Sektöründe oldukça pozitif ayrışıyor. F K yönünden de bakarsak beş nokta bir ile e, Çemtaş dört nokta iki, Çemaş iki nokta yedi, Kardemir D iki nokta yediyi görüyoruz. Sektör ortalamaları on bir on iki nokta altı. Yine burada da e, güzel bir F K oranına sahip. Erbosan yedi nokta bir, e, İskenderun Demir Çelik sekiz nokta bir, Koza Altın sekiz nokta dört. Bu noktada özellikle pozitif ayrışıyor. Ereğli satışlarında da önemli bir e, atak olduğu görülüyor şirketin. Özellikle ihracat kanalından kaynaklı e, satışlarında ciddi büyümeler oldu. seksen yedi milyarlara geldi şirketin yıllıklandırılmış satışları. dört yıl içerisinde yirmi küsür milyarlardan bu seviyelere geldi. Öz kaynağı seksen milyarlara ulaştı şirketin. Yine yirmi küsürlerden seksen milyara ciddi bir büyüme durumu söz konusu. Temettü verimlilikleri de şirketin e, burada gayet güzel. Son dönemlerde önemli atakları var. Geçmişinde burada bir iki bin on dokuz yılında e, düşük bir temettü verimliliğinin olduğu bir dönem görülüyor. Onun haricinde zaten olabildiğince yüksek temettüler vermeye çalışan bir şirket Ereğli. Tekniğine de şöyle bir bakalım. Ereğli'de ne durumda? Tekniğinde ise şirketin e, haftalık logaritmikte çok önemli bir düzeltme sürecinin olduğunu, bulunduğu yer itibariyle de M elli beşin bir altında e, kapanışa doğru gittiğini görüyoruz. Çok ciddi bir e, düzeltme süreci kanalında da destek bölümüne e, gelmiş durumda. E, artık hani tepkilerini bekleyeceğim bir e, dönemde Ereğli. Çünkü bir alt kanal boşluğu oldukça e, aşağılarda ve e, burada tekrar bir destek süreci yer almıyor. Bu nedenden dolayı bu bölgenin geçmişinde burada ikili zirve olan bölümü ben artık burada tekrar destek olmasını bekliyorum. Şirket için e, ciddi bir düzeltme süreci yaşanıyor. otuz altı liralardan yirmi altı liralara on liralık bir fiyatında geri çekilme oldu Ereğli'de. Hemen devam edelim. İkinci şirket e, Sabancı ile. Sabancı'nın şöyle e, piyasa defter ortalamasının sektöründeki durumuyla bir karşılaştıralım. sıfır nokta altı ile burada bankalar ile karşılaştırılmakta. Yine sektör ortalaması olan finans sektörüyle bir nokta sekizden daha iyi bir seviyede sıfır nokta altı ile görülmekte. F K yönünden ise iki nokta bir ile bankalardan yine çok daha iyi bir kazançlılığın olduğunu görüyoruz. Yapı Kredi iki nokta üç, Akbank iki nokta üç, e, burada Garanti Bankası üç nokta ikilerde, e, sektör ortalaması ise on nokta sekiz olduğunu görüyoruz. E, şu anda en iyi seviyede F K oranına sahip durumda. Sabancı Holding'in son yıl yıllıklandırılmış satışları ne durumda? Ona şöyle bir bakalım istiyorum. Çünkü satışlar en önemli husus e, olarak değerlendirin bilançolarda. En e, esnetilemeyen başlık veya en iyi denetiminin yapılması gereken başlıktır. Bir iş, e, bir alışveriş varsa bunun faturalandırılması gerekir. E, bu noktada da şirketin yüz on milyarlık bir e, satışının olduğunu görüyoruz. Nerelerden gelmiş dört yıl içerisinde elli milyar gibi seviyelerden iki katı aşan bir e, satış süreci söz konusu. Peki net kâra nasıl yansıyor? Son yıl net kârı çok ciddi artmış durumda. Genelde böyle daha stabil ilerleyen e, bir net kâr yükselişi varken e, bir kalemde hızlı bir şekilde artışlar geliyor. altı milyardan on sekiz milyarlara doğru bir burada yönelim söz konusu. E, şirketin öz kaynağı da elli bir milyardan bir anda altmış bir milyarlara çok ciddi sıçradığını görmekteyiz. Tabii ki şirketin varlıklarındaki güncellemeler de buna bir etken olmakta. E, önemli bir öz kaynağı büyüme hususu var. E, yirmi yedi milyarlardan altmış bir küsür milyarlara Şirketin öz kaynağının büyüdüğünü görüyoruz. Temettü verimliliği de şirketin aslında en karlı dönemlerinden kaynaklı daha iyi temettü verimliliklerine doğru da e, umarım e, tekrar yönelim yapar. Geçen sene yedi küsürlerde temettüler varken şimdi tekrar üçlere e, geri dönmüş durumda. E, umarım e, daha iyi bir temettü verimliliği de e, sağlar Sabancı Holding. E, tekniğine hızlıca bakalım. Haftalıkta bakmaya çalışıyorum çünkü e, yani temettü yatırımcılığında en azından bir on yıllık bir e, birikim e, süreci yaşanacağından dolayı böyle günlükteki süreçlerini çok fazla dikkate almıyorum. E, buradaki düzeltme süreçleri de yirmi iki lira kırk iki kuruştan gerçekleşti. Kanalında artık bir üst kanala atmış durumda şirket. Bakın buradaki kanal aralıklarının bir üstünde daha ataklar yapmasını bekliyorum. Sadece burada bir düzeltme, ufak bir düzeltme süreci e, yaşanıyor şirkette. Bollinger seviyesinin desteğine gelmiş durumda. Kıymetli bir bölgede. Bakın burada Bollinger seviyesinin altına doğru atıyor. Düzeltme süreçleri bir miktar daha devam edebilir. Kanalın alt tarafına doğru nerelere, yani bu değerleri şöyle söylemek istiyorum. on altı liralara doğru bir düzeltme süreci daha gelirse kritik bir bölge olduğunu düşünüyorum. Bakın daha önceki fiyatların sıkıştığı bir bölge. Tekrar buradan destek alması. E M A elli beş desteğinin yine burada geliyor olması güzel bir bölge olarak düşünüyorum. E, Sabancı Holding için on altı liralar e, kıymetli bir destek seviyesi olarak görülmekte. Hemen devam ediyorum. Üçüncü şirket İsmen ile. İsmen'de şirketin piyasa defter ortalamasının bir sektörüyle karşılaştıralım. iki nokta iki ile e, Inveo'dan daha yüksek olduğunu görüyoruz. Euro Yatırım ikilerde olduğunu görüyorum. Yabancı şirketler burada var. Sektör ortalaması ise bir nokta sekizmiş. Daha yüksek bir e, şirket piyasa defter ortalamasına sahip. E, Osmanlı Yatırım iki nokta dört ile daha yüksek. Gedik Yatırım üç nokta yedi. E, Oyak Yatırım sekiz nokta iki piyasa defter ortalamasına sahip. E, şirketin sektör ortalamasından biraz yüksek. Ancak kazançlılığın olması yine tekrar belirtmek istiyorum. E, burada piyasada değerini daha yüksek tutmada bir engel değil. E, daha yüksek olmasını makul görüyorum. F K'sı zaten sektörünün en iyi pozisyonunda beş nokta bir ile. İsmen'in şöyle temel oranlarına bir bakalım. Şirketin öz sermaye karlılığını görüyorsunuz. yüzde elli dört virgül yirmi dokuz, halka açıklık oranı yüzde yirmi sekizlerde olduğunu görmekteyiz. Gayet düşük bir halka açıklığı da var şirkette. Firma değeri bölü FAVÖK mesela dört on dört bandı arasında olmasını bekleriz. Şirketin burada da beş virgül yirmi üç ile yine dikkat çekici bir e, firma değeri bölü FAVÖK'ü söz konusu. Hemen şöyle satışlarına bir bakalım. yüz elli beş milyonlarda bir satış var. iki sene önce çok daha yüksekmiş satışları. iki yüz ellilerde bir satışı varmış şirkette. Ancak burada net karları dört yüz milyonlarda kalmış. Şirketin şu anda bin üç yüz kırk sekizlerde üç katından daha fazla artık net kâra ulaşabiliyor. Burada net kâr marjı çok daha yüksek seviyede şirketin. E, bu durum oldukça önemli. E, öz kaynağındaki büyümesine de baktığımızda şirketin dört yıl içerisinde yedi yüz milyonlardan üç milyarlara yükseldiğini görüyoruz. dört katından daha fazla öz sermayesini büyütmüş durumda şirket. E, şöyle hemen temettü verimliliklerine de bir geçmişe göre bir bakalım. Temettü verimliliğinde de şirketin bakın iki bin yirminin birinci bilançosunda yüzde yirmi birlere gelmiş. Çünkü fiyatlar o zaman üç buçuk liralarda fiyatlar varmış şirkette. Tabii fiyata bağlı olarak verimlilik de belli oluyor. E şimdi şirketin çok ciddi atakları var bu süreçlerden sonra. Bakın son bilanço açıklandığında on sekiz lira yirmi bir kuruşmuş şirket. E, temettü verimliliği buna rağmen e, böyle beş küsürlerde gelebiliyor olmasını açıkçası ben yine e, olumlu, çok olumlu buluyorum. Şirketin hemen şöyle artık teknikteki durumuna bir bakalım. Şirketin haftalık logaritmikteki durumunda Burada Bollinger desteğinde yer alması ve ayrıca M A elli beş desteğinde yer alması çok kıymetli iki destek burada görmekteyiz. Bollinger seviyesi tabi bildiğiniz üzere trendlerde, e, yönün nasıl olduğunu bize çok fazla söylüyor. Mesela burası Bollinger'ın üst bölgesi arkadaşlar. Ne kadar önemli bir rally gelmiş. Mesela şurası da Bollinger'ın alt bölgesi olmuş. İşte kaç kere burada Bollinger'da direnç görmüş bu bölüm örneği. O yüzden Bollinger seviyesinin desteğinde olması çok çok kıymetli. Daha öncesinde de hani yakın olduğu M A elli beş desteğine daha önce buralardan tepkiler çok kez de gelmiş. Yine kuvvetli bir M A elli beş desteğine yakınlığı ile yine çok dikkat çeken bir pozisyonda iş yatırım menkul. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri, beğenileri kanala güç katmaktadır. Ayrıca birçok içerik ile ben de elimden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyorum. En başında kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimleri, hazır tablolar, hem temettü hem hisse senedi hem fon online takip tabloları, lider fonlar serileri, temettü skorları serisi, sektörel analiz tabloları, hazır temel analiz tablosu, e, havuz sistemi e, gibi birçok içerik ile ben de elimden geldiğince e, bu noktada da destekte bulunmaya çalışıyorum. Sizlerin de katıl desteği kanala ayrıca güç katmaktadır. E, gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.